Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Güzel resimler çizeceğiz. Ama ilk önce biraz konuşalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki video çekemiyorum çünkü e, canlı dersler oluyor maalesef. Okullar da kapandı. yirmi gün boyunca yasak da var. Evde ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Arkadaşlar kanalımı takip edin. Öyle bir güzel videolar çekeceğim ki takip ederek güzel videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de <clears throat> biliyorsunuz ki haftaya pazartesi Anneler Günü. Anneler Günü'nde de video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi hiç kimse duymasın. Şimdi de anneleriniz izliyorsa hanımefendiler, Anneler Günü kutlu olsun dilerim. Ya bugün değil ama pazartesi günü de diyeceğim bunu. Arkadaşlar ben Anneler Günü'ne şöyle bir mektup hazırladım. Bu da tabii hediye almadan olur mu hiç? Ha, benim güzel resimlerim, çizimlerim var mı? Alttaki yorumları, arkadaşlar bu arada alttaki yorumlar derken yorumlar e, ben çocuklara özel demiyorum ama o kendi kendine kapanıp duruyor. Kusura bakmayın lütfen arkadaşlar. Ben yapmıyorum bunu. Şöyle bir resim çizdim. İnşallah güzeldir arkadaşlar. Şimdi siz, e, sizinle birlikte bunun aynısını çizeceğiz. Arkadaşlar baykuş yapını biliyorsunuz. Tabii defterim de baykuşlu. Ha, şöyle kalemim de baykuşlu. Arkadaşlar baykuşlu baykuşlu. Bir tane baykuşum var. Bir de bak bu da baykuşlu. Valla takım seti oldu <laughs> arkadaşlar. Bakın sizinle birlikte baykuş resmini çizeceğiz. Baykuş biliyorsunuz gerisi kolay, önemli değil hiç arkadaşlar. Ben size anlatacağım. Siz çizeceksiniz. Hatta videoyu durdurup ben şöyle göstereyim. Çizebilirsiniz de arkadaşlar. Ben pişmanı yaptım. Bilmem bu anneler gününe yaptım. Ee, hediye. Böyle bir baykuş var. Seni seviyorum sen yazdım. Anneler gününde güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Videoyu durdurup artık yorumları yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Ama sizi çok seviyorum. Videomu çekeceğim. Yani can dersler olduğu için video çekemiyorum. Ama üzülmeyin arkadaşlar. Bir de tabletin kamerası ve sesi bozuk olduğu için e, kusura bakmayın. Şu an şey değiliz. Bir de yirmi gün boyunca yasak var. Benim babam da çalışıyor şu an. Bazı babalarımız çalışmıyor. Ama benim babam çalışıyor. Bazı babalar çalışmıyor. Zorunlu oluyor. İş yerleri açık olunca. Benim babam da öyle.
O zaman. O zaman biz videomuza geçelim arkadaşlar. Konu nereden nereye bağladık. <laughs> Buradan kuzenimi de öpücükler yolluyorum. Ve Ezgi Su Demir'e abone olmayı ve link atmayı unutmayın. Lütfen. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana, bana aboneyseniz Ezgi Su Demir'e de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de e, bir daha kuzenim var. O da e, şey çekti. Evren Karagöz diye. Ona da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizi çok çok seviyorum. Bunu da hiç unutmayın. Ee, bir de tabii arkadaşlar şey olunca ben Among Us çekmek, şey, çekmek istiyorum, çekemiyorum. Ona da bir sıkıntı oluyor. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Videolar da çekeceğim öyle oyunlu videolar. Bir de Roblox'ta Damla ve Su. <laughs> O bendim arkadaşlar. <laughs> Neyse biz şeyimize dönelim. Arkadaşlar aslında çok basit bir çizim. İlk önce sizinle birlikte bu çizimi evde yapabilirsiniz. Hatta bunu değişik, ben baykuş seçtim. Şimdi arkadaşlar bugün sizinle birlikte ne yapacağız? Bildiğiniz resim. Ama ben şöyle bir resim düşündüm. Hayalimdeki resmi kuracağım. Şimdi siz videoyu durdurup hayalinizdeki resmi çizin arkadaşlar. Çizdikten sonra şöyle bir göz atın. Onu gerçekleştirin. Mesela ben bir tane resim çizmiştim. Bulabilirsem size de göstereceğim arkadaşlar. Böyle kız yürüyor yağmurda. Onun hayalini kurdum. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Hayalinizden peşinden koş, koşun, tamam mı arkadaşlar? Hiç pes etmeyin. Mesela ben doktor olmak istiyorum. İnşallah da olurum. Hiç pes etmeyin. Mesela ben doktor olamam demeyin. Çalışın, kazanın. Yapabilirsiniz. Pes etmeyin arkadaşlar. Ay ağlayacağım. <laughs> Pes etmeyin. Şimdi arkadaşlar ilk önce biz ne yapıyoruz? Baykuşumuzu çiziyoruz. Tabii bizim tablet eski olduğu için durdurma şeyi de yok tabii. Gösteri. Neyse ben çizeyim. Öyle göstereyim arkadaşlar. Sorun olmaz herhalde. Arkadaşlar anneleriniz yoksa anneler gününde ne almayı düşünüyorsunuz? Alttaki yorumlara yazın. Yazamazsanız da link atın lütfen arkadaşlar. Ee, şöyle yirmi bin like gelirse çok çok seviyorum sizi arkadaşlar. I love you.
Şimdi arkadaşlar ilk önce gördüğünüz üzere ben kapıdan başlamaya karar verdim. Kapısını böyle yapıyoruz. Sonra kıvırcıklı, e, kıvırcıklaştırıyoruz şöyle. Sonra şöyle yapıyoruz. Burada böyle bir şey yapıyoruz. Elime ben yaptım, yapmadım. Bu kadar da karar vermedim. Bence güzel oldu. Az böyle yaptığımda bir göz gezdirdim. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Videoyu durdurup hatta yapabilirsiniz. Gelelim mektubun şeyine de. Benim yazım biraz kötü oldu ama <laughs> arkadaşlar. Benim en güzel yazım biraz şeyli. Bir de kötü yazım daha kötü. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, video uzarsa arkadaşlar yani video koyamıyorum. Onda da sıkıntı oluyor. Her şeyde sıkıntı oluyor. Yani telefonla bana falan istiyor. Ya mesaj atacakmış böyle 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 böyle. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Sizi öpüyorum.